Beşinci basamak. Başlangıç noktanı ve pozisyonunu iyice analiz et. Kilo vermeye karar verdiğinde yaptığın ilk iş tartılmaktır. Belli bir servet elde etmek istediğinde ise yapacağın ilk iş oturup değerinin ne kadar olduğuna dair kişisel bir finansal durum raporu hazırlamaktır. Başlangıç noktana karar vermek sana ilerlemeni ölçebileceğin bir ayar çizgisi sağlar. Nereden geldiğin ve nereye gittiğinle ilgili fikirlerin ne denli kesin olursa ulaşmak istediğin yere varman da o denli çabuk olur.